Selam arkadaşlar. Yeni bir denklem sorusu için tekrar beraberiz. Evet, bu soru da küçük bir ayrıntı içeriyor. Neden? Çünkü soruyu komple düşünebilmemiz gerekiyor yine. Ee, daha önceki birkaç soruda bahsetmiştim. Bu tip yaklaşık on tane soru vardır zaten. Nedir bu sorularda? Soruyu şöyle bir genel bakmak, yani önden bir bakmak gerekiyor arkadaşlar. Şimdi hemen sorunun çözümüne geçeceğim. Soru son derece rahat fakat Ee, nedir? İşte bu tarz soruları tanımak da gerekiyor. Şimdi sorunun tekrar tamamını yazıyorum. bir artı bir bölü x. Yukarıdaki kardeşimiz x artı bir. Şimdi eşitliğin sağ tarafına dikkat edelim arkadaşlar. iki yüz elli altıyı ben ikinin kuvveti biçiminde yazabilirim. dördün kuvveti biçiminde yazabilirim. Ee, yani yazabileceğim kuvvetlerin hepsini bir kafamda canlandırıyorum. Fakat bunun çok büyük olmaması gerekiyor. Eğer böyle bir soru sınavda da sorulacaksa ya iki ya dört, işte on altının kuvveti diye yazmayı tercih etmem bile. Şimdi neden birlikte bir görelim. Eğer ben bu kardeşimizi, içerideki kardeşimizi dördün dördüncü kuvveti biçiminde yazarsam, bunu da dört üzeri dört bölü üç olarak ifade edersem, şimdi de sorunun sol tarafına bakarsam arkadaşlar. Burada bir artı bir bölü x'in acaba dört olmasını sağlayan vatandaş, şu yukarıdaki x artı birin de dört bölü üç olmasını sağlıyor. Bütün mesele bu. Yani bir artı bir bölü x'in dört olmasını sağlayan vatandaş ki bir artı bir bölü x'e dikkat edin. Biraz önce ne dedik? ikinin kuvveti biçiminde yazabiliriz içeriği. sekizin de yazabiliriz. Tabii ki on altını da yazabiliriz. İçinizde hocam bir bölü ikinin kuvveti biçiminde de yazabiliriz diyecek diyen olacaktır ama bu tarz sorularda gözüken en yakın kavramlara dikkat edin. iki gibi, dört gibi, en kötü burada on altı gibi. Şimdi arkadaşlar o zaman dönüp bakıyorum. Gerçekten bir artı bir bölü x'in dört olmasını sağlayan adam kimdir? bir bölü x üç iken bu eşitlik sağlanıyor. Yani x bir bölü üçtür. İşte bu bir bölü üç değeri yukarıyı da dört bölü üç yapıyor. bir bölü üç artı bir. Bu durumda ne oldu? dört bölü üç oldu. Gerçekten yukarıyı da dört bölü üç yapıyor. Öyleyse bizim aradığımız cevabımız hangisi olacaktır? Denizli olacaktır. Arkadaşlar bu tarz sorulardan koymaya zaten devam edeceğim. Bunları iyice bir tanırsınız. Ayrıntı gerektiren sorulardır. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, keyifle kalın.